Şehidimiz için duaya, oyun hazır olan imama. Allah için namaza. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Şehidimizin geride bırakmış olduğu ailelerine sabrı cemiller ihsan eyle. Bizlerin hayatını da şehidimizin hayatına layık eyle ya Rabbi. Esselatu ve selamu aleyke ya Resulallah.
23 Aralık 2023 tarihinde Kuzey Irak'ta Pençe Kilit Operasyonunda şehit olan İsmail Yazıcı mezarı başında Şıran Müftüsü Basri Can Polat'ın okuduğu Kur'an-ı Kerim tilaveti ve yaptığı dua ile kabri başında anıldı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah.
Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Okuduğumuz ayet-i kerimelerde ifade edildiği gibi şehitlerin ölmediğini, yaşadığını sen Yüce Kur'an'ında ifade buyuruyorsun. Ya Rabbel Alemin, onun huzurunda ellerimizi açtık, dua ve niyazlarda bulunuyoruz. Yapmış olduğumuz dualarımızı kabul eyle Ya Rabbel Alemin.
Kaymakam, sen de biraz dur, sonra sağ çıkabilirsin. Siz de
Daha sonra Şıran Telmeköy Yaylası'nda Şıran Kaymakamlığı ve Telme Köy Muhtarı Mesut Şahin tarafından yaptırılan Şehit Piyade Onbaşı İsmail Yazıcı Çeşmesi hizmete açılarak şehidin adı yaşatıldı. Gümüşhane Valisi Alper Tanrısever, Şıran Kaymakamı Mehmet Alperen Başkapan, Şıran Belediye Başkanı Abdülbaki Kara, Gümüşhane İl Jandarma Komutanı Jandarma Kıdemli Albay Serhat Demiral, Şıran İlçe Jandarma Komutanı Yusuf Altan Şahin, Şehit İsmail Yazıcı'nın ailesi, Şıran İlçe Müftüsü Basri Can Polat, İl ve ilçe kurum amirleri, siyasi parti temsilcileri, Telme Köyü Muhtarı Mesut Şahin, Telme Köyü Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernek Başkanı Sezai Söğüt, İstanbul Tuzla Gümüşhaneliler İl Dernek Başkanı ve GÜDEF Başkan Yardımcısı Yusuf Yazıcı ve Telme Köyü sakinleri katıldı.
Şıran'da, Telme'de sahip çıkıyor şehidin hatırasına. Eyvallah.
Sayın Valimize de çok teşekkür ediyoruz. Sayın Kaymakamımızın destekleriyle, bizim de muhtarlık desteğimizle şehidimizin adını yaşatmak için bu çeşmemizi yaptık. Bugün de açılışını yaptık. Gelenlerden Allah razı olsun. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz. Bundan sonra Gelen vatandaşlarımız da şehidimize rahmet okusun diye burada bu anıt hayratı onun adına yaptık. İnşallah gelen suyunu içenler, abdestini alanlar şehidimize rahmet okur. Biz de şehidimize Allah'tan rahmet diliyoruz.
İstanbul'dan kalktık, buralara geldik. Dün itibariyle. Bugün kaymakam, valimiz, kaymakamımız, bürokrasimiz, Gümüşhane bürokrasisinin tümü, Allah razı olsun, hepsi buradaydılar. İlçe başkanı, işte valilikteki olan çalışanlar hepsi buradaydı. Sağ olsun, var olsunlar. Şehitimiz İsmail Yazıcı'nın adına yapılan muhtarlığımız ve kaymakamlığımız tarafından yapılan çeşme için ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz. Şehidimizin ruhu şad olsun. Şehidimize yapacağımız çok şey var aslında. Yani bütün vatanın ona bir borcu var. Bizim yaptıklarımız tabii burada çok büyük bir şey değil. Daha elimizden gelen daha güzel şeyler de olabilir. Daha geliştirerek daha güzel şeyler de yapacağız bunun adına. Tüm şehitlerimiz adına. Allah gani gani rahmet eylesin. Şehidimizin ailesine sabırlar diliyorum.
Sezai Söğüt Telme Köyü Dernek yönetimi adına buradayım. Pençe Kilit Harekatı'nda şehit olan tüm şehitlerimize Allah rahmet eylesin. Şehitimizin ismini yaşatmak için yaylamızda bir çeşme yaptık. Valimiz, kaymakamımız, belediye başkanımız hepsi bugün buradaydılar, açılışa geldiler. Hepsinden Allah razı olsun.
Mustafa Yazıcı, Telme Köyü köylüsü olarak Şehit İsmail'in de abisiyim. Bugün kaymakamlığımızın, devletimizin yardımlarıyla yapılan çeşme ve şehitliğimizin bugün ziyaretini yaptık. Çeşmeyi kardeşimin adının yaşatılması adına yaylamıza çeşme yapıldı. Öncelikle devletimize bu noktada teşekkür ederiz. Kardeşimizin isminin ilelebet yaşatılmasını da onlardan her zaman bekleriz. Valimize, kaymakamımıza, diğer yetkililere ayrı ayrı teşekkür ederiz. Bugün bizim de yanımızda oldukları için hepsine. Vatan sağ olsun, diyecek bir şeyimiz yok. Allah bütün şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Bütün askerimizi, emniyet güçlerimizi muhafaza eylesin. Rabbim düşmanlarımıza fırsat vermesin. Bu vatan bizim vatanımız olduğu sürece böyle şeyler hepimiz yaşayacağız. Allah daha büyük acılar yaşatmasın. Diyeceklerim bu kadar. Rabbim bütün şehitlerimize rahmetiyle muamele eylesin. Allah sabırlar versin ailelerine, bizlere.
Teyzeciğim merhaba. Nasılsın, iyi misin? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Rabbim sabır. Gördün mü çeşmeyi?
Gördüm.
Çok güzel olmuş değil mi?
Güzel olmuş, evet, sağ olsun. Allah razı olsun yapanlardan. Dert görmesin ya.
Allah sizden de razı olsun.
İlelebette öyle şeylerle, hatıralarla unutmayacağız şehidimizi. Değil mi? Unutturmayacağız da yani.
Unutulur mu yavrum?
Yok. Sizler bizler göçüp gideceğiz ama bak burada hatırası kalacak yani.
Sağ olun, Allah razı olsun.
İnşallah. İnşallah. Tabii.
Selam.
Yusuf şey.